Gelen ben bu dertteyim. Ben diyorum ki Rojin'i darp eden, Rojin'in katilleri nerededir? Rojin'in katilleri bulunsunlar. Rojin'in dosyasından samimi olarak, ciddi olarak bakılsınlar. Ben bunu istiyorum. Rojin'in dosyasına ciddi olarak bana öyle geliyor. Ciddi olarak yakınlaşma yoktur şu ana kadar. Çok ve çok biz hem araştırıyoruz hem takip ediyoruz. Hep dosya hep bizim karşımıza eksik olarak geliyor. Biz dosyaya bakıyoruz, eksiklikler çok vardır. Ben bunu rica ediyorum bütün yetkililerden. Dosyanın karşılığı, karşı cevaplardan ki karşı niye cevap yoktur? Niye cevapsız yazıyorlar? 80 tane numune aldılar. O numunelerin incelenmesi lazım. Doğru birebir cevap yazması lazımdır. Bu çocuk nerede boğuldu? Nasıl öldü? Kaç gün önce öldü? DNA kime aittir? Ben bunları rica ediyorum. Ben bunların peşindeyim. Bunları bana açıklasınlar ki ben rahat olayım. Onun için ben çok zor durumdayım. Psikolojimiz bozuldu. Bütün çocuklarım hep evdedir. Serhat olsun, Ömer olsun. Elimiz iş tutmuyor. Onlar da diyor ki bu katiller, bu dosya sonuçlanmayana kadar elimiz hiçbir iş tutmuyoruz. Hiçbir yere gitmeyeceğiz. Hepimiz evdeyiz. Gece gündüz telefonlara bakıyoruz, takip ediyoruz. Neredeyse bize hiçbir bilgi gelmiyor. Biz bilmeden televizyonlara sızdırıyorlar, diyorlar ki Rojin böyle olmuş, Rojin şöyle olmuş. Biz çok üzülüyoruz. Yani biz bir aile olarak, baba olarak ben rica ediyorum, diyorum ki ilk önce bilgi bize gelsin. Bizi de bir şey saysınlar, bize de söylesinler. Bizim öz hakkımızdır, benim evladımdır. Ne üniversite bir açıklama yapıyor, ne memurlar bir açıklama yapıyor, ne oda arkadaşı, onun üniversite arkadaşları kilittir. Kilidi açarsan, bakkala gitsen her şey bakkalda var, her şey görebileceksin. Çünkü o oda arkadaşı kilit isimdir. O çok şeyleri biliyor ama kız söyleyemiyor. Üniversitedeki müdürler onu süstürüyor, ayarlamaya çalışıyorlar. Son kamerayı siyah beyaza çevirmişler. Kim onu, Rojin'i orada kim götürdü, Rojin'in başına ne geldi? Her şeyi ayarlamaya çalışıyorlar. Rojin bir kırsal köyde kaybolmadı. Kırsal köylerden bile kameralar vardır şu anda. Rahatlıkla her şey çözülebilirler. Baz istasyonu olsun, telefon sinyalleri olsun, ne olursa olsun kolaylıklar çoktur. Ama değerlendirseler çok iyi olur. Şu anda ben bunu rica ediyorum. Diyorum ki telefon sinyalleri şeye alsınlar, baz istasyonu daralmaya alsınlar.